Bugün yeni geldiniz aramıza. Tekrar hoş geldiniz. Ama ilk yorumunuzu alalım.
Ee, saç için şöyle bir şey söylemek istiyorum. Çok güzel bir modeliniz var. Bunu çok daha güzel bir şekilde değerlendirip ben böyle daha da böyle prensesler gibi bir kız görmek isterdim karşımda.
O zaman ben şöyle sana bir şey söyleyeyim. Bunun yapılabilirini söyleyeyim sana. İçeriye sünger takılıp ya da içeriye krepe atılıp topuz tam buradan da başlayabilirdi. Değil mi? Ama e, şu anki gelinimiz bu. Ben gelinle birlikte konuştum.
Hayır. Saçın ön kısımları çok düz ve basık kalmış.
Ee, şöyle bir şey.
Ayrıca e, taranmalarda böyle eğiklikler, hatalar var. E, yani tamam yine düz bir şey oturtturup saç bantı takabilirdin ama daha doğru, daha başarılı olabilirdi bence.
Çünkü ama bak, başarılı dersen söyleyeyim sana. Kalıp gibi istemedi ve sprey kullanılmadı o saça. Tarak da sürülmedi. Bir kere sürüldü tarak. Alınıp kendi gidiş hattına göre toplandı.
Canım tarak kullanarak da doğal bir saç yapabilirsin madem.
Artı bir saniye. Kullanamaz.
Hayır, yapabilirsin.
Çok yani o natürel işte küçük saçlar var diyorsun ya, onu yakalayamazsın bu sefer.
Evet.
O doğallığı yakalayamazsın. Amacımız o.
Ama böyle de bence ön kısmı evde tacı kendi oturtturmuş gibi.
Ama Dilara Hanım kendi ön kısmına krepeyi kendi istemedi.
Bir de şöyle bir şey var. Şu an bir dakika dur, konumuz
Siz de aynı model yaptınız.
Canım ben yanlarını düz taramadım.
onun saçı değil.
Ya ne yaptın?
Ben öncü gibi yanlarını düz taramadım.
Özün, toparla.
Ya biz konuşuyoruz. Sen niye oradan her şeye böyle bam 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 bam.
Öz, özün, özün, özünü söyleyeyim. Hayır, özünü söyleyeyim ne yaptığını. Sen de maşa yaptın, bir tane taş taktın, bitti.
E sen ne yaptın? Sen de görümce topuzu yaptın.
Başka bir şey yok.
Sen ne yaptın yani?
Efendim?
Görümce topuzu yaptın. Sen ne yaptın yani? Ben gelin olsam o topuzda kınaya çıkmam, oturur ağlarım ya.
on dakikada topuz yaptım. Ada, topuz yaptım.
Oturur ağlarım ya.
Ben adam gibi topuz yaptım.
İsma buraya dön, boş ver. Benim modelim var ya, bir dakika sus. Benim modelim var. üç ay önce mikro kaynak yapılmış. Ve üç ay önce mikro kaynak ne olur?
E, mikro kaynakla senin ön kısımların alakası yok ama.
Aşağı, yok buraya kadar, ta buraya kadar takılmış. Gidip bakabilirsin. Yanlara, önlerde sadece iki parmak yerinde yok. Her yerde mikro var. Elini şöyle at, her yerde görürsün. Tepelere kadar var. En önlere bak, üstlere.
Tamam, bunları daha net toplayabilirdin işte.
Üste bak, şuraya elle. Bak içer, tacın önünü. Tacın.
Bak öncücüm şundan bahsediyorum. Şu kısımları sanki evde kendi maşasını yapıp o, takmış da.
Ama biz doğallıktan bahsediyoruz, salaşlıktan bahsediyoruz.
Bu, bu mu doğallık?
Kalıptan bahsetmiyoruz.
Bu, bu mu doğallık?
Sence?
Bence değil yani doğallık.
Bence bence modelin güzelliği saçı ve makyajı gölgede bırakmış. Yani sen çok daha güzel bir saç tarayabilirdin.
Evet, ben de onu anlatmaya çalışıyorum.
Çok daha güzel olabilirdi.
Çok daha başarılı bir iş çıkabilirdi.
Hanımefendinin kıyafeti, fiziği,
Modelin çok
Değil mi
duruşu ve
güzel çünkü.
bak çok...
güzelliği.
Saçları uzun, şanslısın.
Bak. Saç var. Saç olabilir. Model de güzel olabilir. Yüzü ön plana çıksın. Saçı böyle kabartmamız mı lazımdı?
E sen niye varsın o zaman öncü?
Ya da önü böyle dökmemiz mi lazımdı?
Sen niye varsın o zaman?
Sen makyaj yapmasan da saç yapmasan da bu kız zaten bu podyumda böyle yürür.
Bitti ama şöyle bir şey var.
Yani daha havalı olabilirdi diye düşünüyorum ben.
Yani demek istiyor ki sen hiçbir şey katmadın.
Bir dakika dur. Geçen haftaki modelim aranızdaki en saçları bitik ve gösterişsizdi, doğru mu? Gelin saçı yaptığımda aynı buna benzer saç yapmıştım sadece arkaya. Ona da yakışmıştı. Kız bayağı bir güzel olmuştu.
Şimdi zaten anla, anla, anlatmak istediğim şey ne biliyor musun?
Yani model güzel diye model anlatmak istediğim şeyi ben söyleyeyim.
Yani
Bir dakika dur. Ee, model güzel diye saçı geriye çekmedim. İstek o.
benim sahnede gördüğüm şey modelin güzelliği, saçı ve makyajı gölgede bırakmış. Ee, daha havalı tarayabilirdin, daha da güzel olabilirdi.
Yani şunu mu anlayacağız?
Geçen sefer saçtan yakınıyordum, bu sefer efsane saçı var. Bugün de aramızda en şanslı olan sensin.
Şöyle bir şey değil mi? Model çirkin olunca ya da model güzel olmayınca da saçla yüzünü mü kapatacağız? Ne yapacağız?
Daha havalı olabilirdi diyorum ben. Çünkü sen zaten daha havalı saçlar taradın burada ve daha güzel tarayabilirdin.
Daha havalı maşalar böyle daha mı ince yapılmalıydı? Daha mı ince yapmalıydık? Hayır, daha havalıyı aç bana. Daha mı ince yapılmalıydı? Dipler krepeli mi olmalıydı?
Şu an sen modeline baktığında bir
Havalıdan
Bir dakika, ben anlıyorum.
sönüklük görmüyor musun?
havalıdan kastıkları krep atıp kabartabilirdin diyorlar ama bizim
Oradan dinliyorum.
Hayır, krepe atıp kabartmaktan bahsetmiyoruz.
modelimiz istemedi bunu.
Neyden bahsediyorsun?
Ya ben diyorum ki daha doğru taranabilirdi. Yani ben bu yan evde sadece şöyle görüyorum. Bu kız zaten güzel bir kız. Kırmızı rujla sürülmüş. Göz makyajına gerek yok zaten kırmızıdan dolayı.
Hı.
Evde tacı oturtmuş, sarılmış, evde tacı oturtturulmuş gibi duruyor.
Ya önce kendi de yapabilirdi yani.
Senin o zaman se
Sanki sen yapmamışsın gibi bu saçı. Sanki hiç uğraşmamışsın gibi.
Vallahi
Kaçırdığınız bir şey var burada. Öncü Bey mesleğini bu yarışmada öğreniyor. Öncü Bey mesleğini bu yarışmada öğreniyor.
seni seni senin bak seni cebimden çıkartırım, eşim de cebimden çıkartır.
Yani.
Sen kimsin ya? Yaptığım makyaj desem makyaj değil.
Peki ma- makyajlar için de yorumlar alabilir miyiz?
Makyajda e, kirpikleri zaten vardı herhalde değil mi geldiğinde?
Alev?
Kip, ipek kirpik vardı.
İpek kirpik.
Kirpik yönünden zaten şanslısın ki biz kirpikleri zor yapıştırdık. Önce altta makyaj olduğu için. Zaten bir far kullanıldı mı far da gözükmüyor da. Çok hafif kullanılmış.
Toprak Yakından bakabilir
Bir bakmak
Şöyle gözlerini bir
misiniz?
istiyorum.
kapatabilir misin?
Kapatır mısın? Yani çok hafif bir e, far sürülmüş. Yok denilecek kadar az bir eyeliner. Zaten kirpikler o yönden de şanslısın. Manken de güzel.
Far kısmını ben çok yoğun e, önceki hafta biraz kullandım. Baktım ki olmuyor. Yani çok yoğun kullanışlı gelmiyor bana.
Far şöyle yani şu an yok gibi.
O yüzden artık böyle şey hafif tonlar tercih ediyorum.
Yani günlük bir makyajdan daha hafif bir kırmızı ruju gösteriyor yani. Şu an kirpikleri de kendin olduğu için senin yaptığın bir emek göremiyorum burada ben.
Ya şimdi şöyle düşünmek lazım.
Ben bir emek göremiyorum burada.
Bu kına gelini ise daha kaftanı var bunun içinde, şeyi var, nedimeleri.
Kaftan var da makyaj denildi mi bir kına gelin için bence hani saçtan ziyade biraz da hani makyaj daha ağır basıyor.
Yani her şey bütünlüğüyle geline hazır.
İlk önce bir yüzündeki makyaja bakar mısın?
Tamam, ben yüzümdeki makyaja bakıyorum.
Abi o nasıl bir makyaj ya? Yani hiç eleştirmedi ama eleştir hadi yine.
Hayır, makyajı zaten kına konsepti.
Çok kötü makyajı.
Kına konsepti şu an.
Ne konsepti?
Kına konsepti. Benim için demiyorum ben.
Senin yüzündeki makyaj ne konsepti?
Şu anki konsepti söylüyorum ben.
Ya sen pijamayla gelmişsin, kızın makyajını eleştiriyorsun.
Bu pijama değil, sana göre pijama
Sen
Ama
Pijama,
vallahi bildiğin pijama
işte.
bak
evet, ben onu
ya.
Pardon.
senin makyözün de kumaşları aynı.
yatarken giyiyorum.
Bak aynı kumaş
Elbiseyle
Elbise ama o bildiğin salaş bir
o da o da evet, o da
Arkadaşlar
pantolon yani.
aynı kumaş. O da bornoza benziyor.
biraz aydınlık çağa inelim ya.
Allah aşkına ya.
Çıkın o orta çağ kafalarından.
Şu an seninle uğraşmak istemiyorum.
Aydınlık çağı.
Şu an makyaja yorum yapıyorum ben, tamam.
Devam edebilirsiniz.
Üzülüyorum.
Ben bu makyajı dediğim gibi ben çok yoğun bir makyaj kullanmak istemiyorum. Yani dediğimiz gibi zaten konsept kına. Kınaya uygun bir makyaj yaptığımı düşünüyorum. Bence çok da yakışmış.
Ee, Tuğba'cığım senden de bir yorum alabilir miyiz son olarak?
Ben yorum yapayım. İpek kirpik var. Çok, şa- çok şanslısın. Zaten modelin çok güzel. Dudakları ön plana çıkarmışsın. Bence en kolay makyajlardan bir tanesi zaten kırmızı ruj. Ve e, doğru sürülmemiş. Ben olsam gözlerinin altına kirpik diplerine de buğu yapardım. En azından gözün üstüne far kullanmadım diyorsun ya fazla. Ben olsam alt kirpik diplerine biraz buğu yapardım. Daha
Alt, alt kirpiklerini biraz aydınlatma yaptım. Yine dediğim gibi aslında ben oraya rimel de sürecektim alt kirpiklerini. Dilara Hanım e, ben de de o şekilde hiç kullanmadım. Bana yakışacağını da düşünmüyorum dedi. O yüzden onun mutluluğu benim için daha ön planda da olduğu için alt kirpiklerine de rimel ya da buğulu bir makyaj yapmadım, kullanmadım.
Çünkü onun ge- onun gecesi yani, kına gecesi.
o yüzden dudaklar ön plana.
Onun gecesi ama olmamış yani. Man, Barbie bebek gibi ya.
Bak ben bak
Kız bir de sarışın kırmızı giymiş zaten gösteriyor. Yani sen...
şimdi zamanı gelince ben de konuşacağım senin modelin
Evet,
Güzeldi, daha
geldiğinde de.
evet,
güzel oldu işte.
Şimdi e, biz bugün seni mutlu etmek için değil, onu ya da onu mutlu etmek için değil.
evet.
Kına gecesi, gelin mutlu mu?
Efendim puanı kimden alıyorsun?
Mutlu.
Puan almıyor musun bizden?
Ben puan için mi yapacağım?
E bunu mutlu etmek için beni de mutlu edeceksin kardeş.
Ben gelinimi bize konsept verdiler. Model bu dediler.
Beni de mutlu edeceksin, puan vereceğim sana.
Ya üstüme konuşma ki. Boş konuşmayalım.
Neyse ki üstüne konuşuyor. Boş falan konuşmuyorum. Diyorsun ki puan diyorsun. Size mi beğendireceğim? Bana beğendireceksin ki puan vereceğim ben sana.
Hareketlere bak ya. O yanındaki değişik bir harekette.
Ya ağzımızla biz zaten burada kuş tutsak zaten siz yine puanımı adaletli olduğunuzu düşünmüyorum.
Ha, siz çok mu adaletli puan veriyorsunuz?
Adaletli değilsiniz
İzle,
O yüzden biz sonuncu olduk.
zaten siz.
izleyince görürsün.
Ağzımızla biz burada kuş tutsak siz yine ver bire, sıfır olsa sıfır bile veririm diyen insansınız zaten.
O yüzden sonuncu olduk. En güzel saçları yaptık.
Candan duydum zaten ben onu. Yani girme.
Ha, siz çok mu veriyorsunuz bize? Beş mi veriyorsunuz?
Hak edersen
Hakkını veriyorum.
Beş mi?
veririz.
Hakkını veriyorum.
Hiç. E, birden başka bir şey hak etmedik biz.
Hakkı, birinci olmak için düşük puan vermiyorum.
Nereden biliyorsun bir puan verdiğimizi?
Tamam hadi.
Hakkını veriyorum.
İzleyince göreceğiz.
Göreceksin.
Evet, puanlamaya geçelim isterseniz.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.